Aracınız eski ve bakımını düzenli yaptırmıyorsanız çok yakın zamanda ona veda edebilirsiniz. Çünkü şipşak muayene devri kapanıyor. Özelleşen araç muayene istasyonları gerekli şartları yerine getirmeyen araçları trafikten men edecek.
On binlerce araç her an hurdaya çıkabilir. Araç muayenesinde yeni dönem 5 dakikada işlem tamam devri sona eriyor. Yeni uygulamaya göre her araç 100 ayrı noktadan teste tabi tutulacak. Sınavı geçemeyenler garaja çekilecek. Araçlarda şipşak muayene bitiyor. Muameleci üzerinden yapılan işlemler rafa kalkıyor. Çünkü araç muayene istasyonları Avrupa Birliği standardında hizmet vermek üzere özelleştirildi.
O çok iyi bence. Yani men edilme olayı çok iyi. Ama işte o 100 ayrı nokta olayı bayağı bir şey zamandan kaybettirecek insanlara.
İhale yapıldı, anlaşma imzalandı. Sistemi işletecek üçlü ortaklık yatırımlarını tamamladı. Eski tesisler kapanacak. Ülke çapında 227 yeni fenli muayene istasyonu hizmete girecek. Yeni istasyonlarla birlikte uygulamalar da değişecek.
100 ayrı noktasına. İyi, Allah kolaylık versin.
Bu yenilik araç sahiplerini yakından ilgilendiriyor. Zira şimdilik istasyonlarda üstünkörü yapılan muayene yerini kapsamlı bir incelemeye bırakacak. Araç her yanıyla didik didik incelenecek. Araç muayene istasyonları birçok yanıyla otomobil servislerini bile geçecek. Hatası eksiği olan varsa kusuruna göre sınıflara ayrılacak. Gerekirse trafikten men edilecek.
Bence şoförlere sıkıntı, dert. Başka bir şey değil.
Tabi her şey olumsuz değil. Eğer araçlar muayeneyi başarıyla geçerse ikinci el değeri artacak. Yani aracında kayıt dışı donanım ya da eksik evrakla gezen şoförün hem eli hem de cebi yanacak. Kararın resmi gazetede yayımlanmasıyla yeni süreç başladı. Şimdi gözler ihaleyi kazanan şirketlerde. Tesislerin çok yakında devreye girmesi bekleniyor. Bu uygulama Türkiye'nin araç karnesini de gözleri önüne serecek. Atıl Ayaz, Fox Haber, İstanbul.